Bir markette iki farklı marka bal satılmaktadır. Aşağıda biri altı yüz gramlık, diğeri sekiz yüz gramlık kavanozlar içinde satılan bu ballar ve satış fiyatları gösterilmiştir. Son bir hafta içerisinde marketin A marka balın satışından elde ettiği gelir, B marka balın satışından elde ettiği gelire eşit olmuştur diyor. Buna göre marketin son bir hafta içerisinde bu iki baldan yapmış olduğu toplam satış miktarı en az kaç kilogramdır diye soruyor bana. Şimdi arkadaşlar burada bir tanesi yüz altmış liralık, bir tanesi de yüz seksen liralık iki tane balım var. Ve bunlardan e, elde ettiğim gelir eşitmiş ikisinin de satışından. Şimdi eşit olabilmesi için ne oluyor? Ne olması lazım? Birisi yüz altmış, birisi yüz seksen liraysa kazanılan para hem yüz altmışın katı hem de yüz seksenin bir katı olması gerekiyor, değil mi? Bir tanesinde yüz altmış, yüz altmış, yüz altmış biriktiriyorum. Birisinde yüz seksen, yüz seksen biriktiriyorum. Her ikisinde ortak katı olması lazım. Yani her ikisinde nesi olması lazım? Ekoku olması lazım. Şimdi yüz altmış ve yüz seksenin ekokunu alacağım. Bunun ekokunu alırken sıfırlar her ikisinde de ortak, bir sıfırı çekiyorum buradan. Yani onu çektim. Sonra on altı ve on sekize bakalım. Böldüm ikiye. dokuz çıktı, sekiz çıktı. Şimdi burada artık neyi görüyorum? Ben aralarında asal olduğunu görüyorum. Bundan sonrasında aralarında asal sayılarda sayıların ekoku sayıların çarpımına eşittir. O halde sekiz çarpım dokuzu da yazalım buraya. Bir de burada neyim vardı? ikim vardı değil mi? Bir de çarpım ikiyi de yazdım. Bunları da çarptığım zaman hepsini seksen, yedi yüz yirmi, bin dört yüz kırk olarak buluyorum ekoklarını. Şimdi bin dört yüz kırk lira, yani bundan da bin dört yüz kırk lira satış elde ettim. Bundan da bin dört yüz kırk lira satışından gelir elde ettim. O hal birincisinden kaç kavanoz çıkıyor? bin dört yüz kırkı yüz altmışa bölersem eğer dokuz kavanoz çıkıyor. dokuz kavanoz satmışım. İkincisinden de kaç kavanoz satmışım? sekiz kavanoz satmışım. yüz seksene böldüm. Burada bin dört yüz kırkı yüz altmışa böldüm. dokuz çıkar. Burada da yüz seksene böldüm. sekiz çıkar. Yani dokuz kavanoz yüz altmış T L'lik baldan, sekiz kavanoz da yüz seksen T L'lik baldan satmam gerekiyor. Peki bana neyi sormuş? En az kaç kilogramdır diye sormuş. Yani miktarını sormuş satılan balın. O halde dokuz kavanoz altı yüz gramlık baldan sattım. Yani dokuz çarpı altı yüz dedim burada. Artı dedim sekiz kavanoz da sekiz yüz gramlık baldan sattım. Buradan ne geldi? beş bin dört yüz geldi. Artı buradan ne geldi? altı bin dört yüz gram geldi. İkisini topladığım zaman on bir bin sekiz yüz gram elde edeceğim. Ama bu ne? Gram cinsinden. Kilograma çevirelim. on bir virgül sekiz kilogram olarak buluyorum.